Zaten üniversitede öğrenciyken bildiğim bir okul, aslında size de birazcık göstereceğim.
Oyunu biraz daha böyle görsellerle, mesela e, görsel bir şey görüyorsunuz derste, onu yorumlamak üzerine ilerletiyorlar.
Selamlar. Bugün mezun olduğum, üniversitesinden mezun olduğum şehre geldik. Southampton'dayız. Southampton'da tercih edilecek okul bence Eurospeak'tir. Zaten üniversitede öğrenciyken bildiğim bir okul, aslında size de birazcık göstereceğim. Şimdi içeriye buradan giriyorsunuz doğrudan.
Ve gerçekten çok böyle büyülü bir atmosfer sizi karşılıyor olacak. Doğrudan resepsiyonda bu şekilde görebilirsiniz. Ve burada aslında yardım olacağınız kişiler bulunuyor. Hi. <laughs> Buraya geldiğinizde burası bir meeting room. Yani buraya geldiğinizde toplantılarınızı falan ayarlayabilirsiniz. Yine çalışmak isterseniz burada da çalışabilirsiniz. Ufak bir e, şömine havasının olduğunu da söylemem gerekiyor. Bence işin en eğlenceli kısmı burası ama buradaki insanlardan doğrudan yardım alabiliyorsunuz. Ve her zaman buraya gelip resepsiyondan yardım alabilirsiniz.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.